Devam ediyoruz. Aslında Merkez Bankası'ndaki dün gece yaşananlar piyasalara yön veriyor. Bir taraftan da Amerika'da açıklanan enflasyon rakamları sonrasında hem emtia piyasalarında bir değişim var hem de tabii ki borsalarda bir kıpırdanma var ama öncesinde bizim tarafa bir gidelim. Merkez Bankası'nda gerçekleşen görev değişikliğinin ardından bir dolara bakalım. Nasıl bir tablo var? Baktığımızda şu anda 9.15'li seviyelerde sert bir yükseliş kaydedilmiş oldu. Kur tarafında ülkenin risk primi de şu anda tabii ki 450 baz puana oldukça yakın devam ediyor. Hem Türkiye'nin riskleri artarken hem de tabii ki dolar kuru artıyor. Bu anlamda enflasyonun geçici olduğunu vurgulayan Merkez Bankası böyle bir tablo sonrasında aynı iyimserliği taşıyacak mı merak konusu. Ama bu görev değişiminin Merkez Bankası'nda bir faiz indiriminin devam edeceği sinyali olarak okudu uzmanlar. Çünkü bu görevden alınan isimlerin Merkez Bankası'nın faiz indirmesine karşı olduğu söyleniyor. Dolayısıyla bunlar görevden alındı, yerine yeni isimler atandı. Bir koltuk boşta, o koltuk sonrasında atanacak ama önümüzdeki toplantılarda faiz indirimlerinin devam edeceği söyleniyor ki Başkan Yardımcısına BDDK Başkan Yardımcısı Taha Çakmak atandığını da söyleyelim. Birazdan detaylandırıyor olacağız ama öncesinde dünkü Amerika'nın enflasyon rakamları sonrasında emtia piyasalarındaki genel görüntüyü bir yorumlamış olalım. Zafer Ergezen olacak emtia piyasası uzmanı karşımızda. Sayın Ergezen, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Günaydın.
Günaydınlar, yayınlar diliyorum.
Aslında hem iç tarafta hem de dış tarafta oldukça kritik gelişmeler yaşanıyor. Türkiye faiz indirim patikasına girmiş oldu. O taraftan çıkamıyor gördüğümüz kadarıyla. Çünkü üyeler değişti ve bundan sonraki süreçte de bunun kararlı bir şekilde yapılacağını aslında Cumhurbaşkanlığı nezdinde ve Merkez Bankası nezdinde resmedilmiş oldu diyelim. Bu önemli bir mesajdı. Çankaya'da ağırlamış oldu Sayın Kavcıoğlu. Diğer taraftan dün tabii ki Amerika'dan enflasyon datası açıklandı. Sevgili Şant Manukyan'la konuştuk. Enflasyon datasının alt kırılımlarına baktığı zaman aslında böyle çok da iyimser enflasyona dair görüşler bildirmemek gerektiği söylendi. Önce siz nasıl okursunuz bir emtia piyasası uzmanı olarak dünkü Amerika'dan gelen TÜFE rakamlarına dair?
Aslında dünkü gelen veriler beklentilerin çok üzerinde değildi. Çok hafif üzerinde olmuş olsa bile çok beklenmedik bir rakamlar gelmedi. Ama şöyle bir şey var, yani artık piyasa şuna dikkat ediyordu bir süreden beri. Acaba enflasyon kontrolden çıkacak mı? Acaba beklentilerin üzerinde rakamlar gelecek mi? Acaba gerçekten de geçici bir enflasyon mu değil mi? Gelen rakamlar şunu gösteriyor ki bu enflasyon çok da öyle geçici denilecek bir enflasyon değil. Yavaş yavaş zaten piyasada da konuşulmaya başladı. Özellikle dünkü veri sonrasında Daha önceden enflasyonun geçici olduğunu düşünen birçok analist yavaş yavaş bu fikirleri sanki değişmeye başladı gibi ona yönelik haberler okuyoruz, yazılarını okuyoruz. Bu da tabii ki piyasalarda bir miktar endişeye yol açtı. Doların hareketini görüyoruz zaten, yani sadece dolar TL kurunda değil, dolar endeksinde küresel olarak bir yükseliş var. Daha önceden 90'lı seviyelere kadar gevşemişti. Şimdi 94 seviyelerinin de üzerine çıkmış durumda dolar endeksi. Böyle bir ortam içerisinde tabii ki bütün emtia piyasalarında da bir miktar dalgalanma mevcut ki buna en olumlu tepki veren herhalde kıymetli metallerdi. Dolar, altın kuru, ons altın tarafıydı. Ons altın tarafında tekrar bir yukarı doğru yükseliş gördük ama şurası bir gerçek herhalde. Yavaş yavaş piyasa enflasyonun kalıcı olabileceğini ve çok da kolay artık tekrar geri inmeyeceğini düşünmeye başladı. Eğer bundan sonraki gelecek veriler de yüksek gelmeye devam ederse, özellikle beklentileri aşarsa emtialar tarafındaki küresel piyasalar tarafında da dalga boyları artacaktır, dalgalanma artacaktır. Ben bu şekliyle yoruyorum ki Şant Bey'e de katılıyorum. Evet, gerçekten de alt kırılımlara baktığımız zaman çok da böyle geçici olacak gibi gözükmemekte. Emtia tarafındaki emtia dediğimiz şey zaten dünyadaki kullanılan birçok ürünün zaten ham maddesi. Yani geçen seneye göre %100'e yaklaşmayan emtia neredeyse yok gibi çok ciddi yükselişler vardı. En sonunda enerji maliyetlerini görüyoruz. Enerji emtialarındaki artışı da görüyoruz. Bu da A'dan Z'ye hayatımızdaki birçok noktayı etkiliyor ve maalesef bu da çok da kalıcı olacak gibi değil çünkü fiyatlar geri gelmiyor maalesef.
Evet. Zafer Bey, bu genel olarak dünyadaki enflasyon kaygıları hangi emtia grubundan kaynaklanıyor? Az önce haberimizde paylaşmış olduk. Joe Biden haberini paylaştı editörümüz Yarkın Sun ve Joe Biden diyor ki ülkenin işte bakıldığında Los Angeles ve Long Beach limanlarında artık 7 gün 24 saat hizmet verecek. Yani bir tedarik sıkıntısı, bir krizi vardı ve dünyada bir enflasyon noktasında 1970'lere hatta dönüldü ve kıyaslandı. O dönemdeki enflasyonu yaşayabiliriz şeklinde yorumlandı. Bu enflasyonun genel böyle korkulmasının hangi emtia grubundan kaynaklandığını öngörüyorsunuz ve gerçekten de dünyanın bundan sonraki sınavı İnşallah öyle olmaz. Pandemi krizi ve sağlık krizinden sonra bir gıda krizi, kıtlık krizi olması yolunda mı ilerliyor? Ne dersiniz?
Şimdi bunu spesifik bir emtia grubuna bağlamak bir miktar zor. Çünkü dediğim gibi yani genel olarak emtiaların büyük bir kısmı neredeyse tamamı zaten önceki döneme göre çok yükselmiş durumda. Ama özellikle altyapı yatırımlarına yönelik olan Emtia grubu, endüstriyel metaller yani çok ciddi değer kazanmış durumda ki bunların başında bakır, alüminyum gibi emtialar geliyor. Bundan birkaç ay öncesine kadar her gün neredeyse bakır konuşuyorduk. Sonrasında alüminyum konuşulmaya başladı. Onu geçtim, kereste fiyatları çok ciddi artış göstermişti. Bunun yanında pamuk fiyatları şimdi ciddi artış gösteriyor. Yani bunlar zaten evimizde kullandığımız birçok üründe, üzerimize giydiğimiz giysilerde bile ham madde olan ürünler. Diğer taraftan enerji maliyetleri, petrol fiyatlarındaki artış çok ciddi. Yani pandemi krizi önceki seviyelerin de üstüne çıkmış durumda. Bu noktada petrol de günlük hayatımızda kullanılan birçok ürünün ham maddesi. Bu açıdan baktığınız zaman özellikle enerji ve endüstriyel metaller tarafının öne çıktığını söyleyebiliriz ama tabii ki tek nokta burası değil. Baktığımız zaman kahve geçtiğimiz seneye göre %100'e yaklaştı neredeyse. Diğer taraftan buğday, mısır bunlar da ciddi değer kazanmış durumda önceki seneye göre. Yani gıdadan tutun, tekstilden tutun, işte altyapıdan tutun, enerji tutun, bütün emtialar yükselmiş durumda. Bu yüzden de zaten dediğiniz gibi sizin de alt kırılımlara baktığımız zaman enflasyon verilerinin <laughs> neredeyse hepsinde <laughs> yükseliş var.
Evet.
Bu da bunun çok kalıcı olabileceğini göstermiyor. Bir tedarik zinciri sıkıntısı olduğu doğru şu andaki. Zaten yayınlarda da sıklıkla anlatıyorum. Emtia fiyatlarındaki yükseliş arz talep tamam ama en büyük sıkıntı tedarik zinciriydi. Çok ciddi kısa vadeli bir talep var. Bunu karşılayabilecek arz yok. Bunun üstüne de siz böyle sıkıntılar eklediğiniz zaman İngiltere'de, Amerika'daki limanlardaki konteyner sıkıntısını eklediğiniz zaman maalesef bu fiyatların daha da hızlı yukarı gitmesine yol açıyor. Çünkü hayatımızda durmayan bir üretim döngüsü var. Bazı üretimler durmuyor. Bunlar da durmayınca maalesef bunlara ödenecek fiyatlar da artıyor.
Tabii.
Çünkü talep çok fazla anlık. Bu da maalesef kısa vadede fiyatlarda çok dalga boyunun artmasına yol açıyor.
Evet.
Çok ciddi dalgalanmalar görme ihtimalimiz var mı? Var. Ama bunu çözeceklerdir diye düşünüyorum. Yoksa çok kötü durumlarla karşılaşabiliriz.
Evet, Amsterdam'dan siz bu yorumları paylaşırken bir de İstanbul'dan bir konuk daha alalım Zafer Bey. Söyleşimizi bir süre daha sizinle devam edeceğiz ama dolarda biliyorsunuz çok böyle bir kıpırdanma var. Piyasa notları içine tabii ki karşımıza da çok değerli bir isim Hüseyin Emre Tavacı olacak. Tera Yatırım Araştırma Uzmanı Emre Bey, hoş geldiniz öncelikle yayınımıza. Görev değişikliği sonrası 9.15'lerde de kur telafisi diyoruz. Zafer Bey ile emtia piyasalarında yaşanacak olası gelişmeleri konuşuyoruz. Hatta birazdan bir petrol ve altın yorumu da kendisinden rica edeceğim ama nedir kurdaki son durum? Yani 9.50'lerin önü maalesef açıldı diyebiliyor muyuz?
Günaydın Murat Bey. Açıldı diyebiliriz. Dünkü fiyat hareketinden sonra bizim bugünkü beklentimiz bildiğiniz gibi zaten uzun süreden beri bir yükselişimiz var. Tarihi zirvemizi sürekli geliştirdiğimiz için net bir teknik açıdan direnç noktası belirleyemiyorduk ama dün için beklentimiz dünkü harekette yukarı yönlü olunca bugün içerisinde 9.15-9.16 bölgesinin bir direnç bölgesi olabileceği şeklindeydi. Tabii dün gelen yeni atama kararlarından sonra bu bölgenin de üzerine çıktık. Tarih zirvemizi 9.19'a kadar neredeyse yükselttik. Şu an için bizim beklediğimiz direnç seviyesinin altındayız. Tabii dirençler her zaman test edilebilir. Destekler de aynı şekilde. Önemli olan bu direnç ya da desteğin kırılabilmesi için üzerinde kapanış olması. Şu an daha günün çok başındayız. Nitekim zaten söz konusu tarihi zirve seviyemizi bizim piyasamız kapalıyken Asya piyasasında da düşük hacimle yaptık. Yani bu bağlamda bakacak olursak bugün 9.15-9.16 üzerinde eğer bir kalıcılık sağlayabilirsek önce bizim beklentimiz 9.35'ler, sonrasında da 9.50'lerin yolu açılmış olacak gibi duruyor. Tabii burada da tamamen aslında beklentiyle alakalı. Yani yapılan atamaların temelinde zaten piyasanın algıladığı durum şu. Geçtiğimiz ay yapılan 100 baz puanlık faiz indiriminin devamı gelecek aynı şekilde ki aynı şekilde Yiğit Bulut'un.
Evet, bu kadro değişiminden dolayı böyle bir kanıya varıldı değil mi? Çünkü Merkez Bankası'nın son toplantıda 100 baz puanlık faiz indirilmesi çok tartışılmıştı ama hani bu üyelerin özellikle faiz indirimine karşı olduğu söylendi ve dolayısıyla da bu toplantı ve sonrasında Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine yenilenmiş ve faiz indirimini destekleyen yeni üyeleriyle koşulsuz ve şartsız bir şekilde kabul edeceği söylendi.
Evet.
Sayın Selva Demiralp Hocam da bununla ilgili tweet de atmıştı. İlk bölümde paylaştık. Merkez Bankası'nın kredibilite kaybına dikkat çekmişti Emre Bey. Dolayısıyla böyle bir ortamda Merkez Bankası sizce faiz indirmesi gerekir mi? Ya da merkezin gözünden baktığınız zaman Tera Yatırım olarak kaç baz puan faiz indirmesi lazım? Şu anda ekranda da Koç Üniversitesi'nin öğretim üyesi Profesör Doktor Selva Demiralp'in yorumu var. Bu algı Türk lirasından kaçışı tetikliyor diyor. Kredibiliteye gelen ek darbe olarak algıladı dün geceki hamleyi ve bu anlamda para politikasındaki temel araç kredibilitedir. Fiyat istikrarını sağlayan ve fiyat istikrarını sağlayan bu kredibilitenin getirdiği güvendir diyor Emre Bey. Sözü size bırakmış olalım.
Tabii ki. Bizim kurum olarak beklentimiz, öncelikle onu söyleyeyim, 50 baz puanlık bir indirimdi. Tabii ki bu beklentimiz dün geceden ve dünkü atamalardan önceydi. Söylediğiniz zaten piyasanın algısı ve verdiği tepki de bu şekilde. Yani faiz indirimi için bir kadro değişikliği yapıldı. Koşulsuz ve şartsız şekilde faiz indirimine devam etmesine yönelik Merkez Bankası'nın. Bu da ister istemez Merkez Bankası'nın kredibiliteliğini ve güvenilirliğini negatif etkileyen bir durum oldu. Nitekim zaten 2 gün önce ya da pazartesi günü yanlış hatırlamıyorsam Merkez Bankası'nın Başkanı'nın mecliste yapmış olduğu açıklamalarda piyasayı negatif etkilemişti. Yani TL tarafını, TL bacağını negatif etkilemişti. O bile aslında bir güven kaybıydı. Çünkü Merkez Bankası başkanları yaptığı açıklamalarda aslında çok daha özenli konuşmaları lazım. Ne demişti hatırlayacak olursak Şahap Kavcıoğlu, faiz indirimden dolayı kurun yükselişinin bir alakası yok şeklinde bir açıklama yapmıştı. Yani dolar küresel bazda değer kazanıyor ki bunu hepimiz biliyoruz. Bundan dolayı kur yükseliyor. Biz faiz indirmesek de kur yükselecek diye getirdi ama bunu manşet olarak böyle söylemek, yani biz faiz indirdik, kur yükseldi, bunun bağlantısı yoktur demek zaten iktisatın temel kurallarına aykırı bir durum. Bu bile aslında bu söylem bile, manşet olarak bu söylem bile Merkez Bankası'nın saygınlığını olumsuz etkileyecek bir durumdu. Nitekim bu yapılan hamleler sonrasında da enflasyonumuzun geldiği durumu göz önünde bulundurursak faiz indirim devam edecekse kurda artık çok daha yukarı seviyelere sizin de en başta telaffuz ettiğiniz gibi 9 lira 50 kuruşlar dahi söz konusu olabilir.
Evet. Ya bir seviye herhalde telaffuz etmenin de çok anlamlı olmadığı değil mi zamanlar?
Bunda
Çünkü buraları artık görmediği seviyelerde aslında serbest satış bölgesi de olabilir.
kesinlikle.
Hani bakıldığı zaman buralar görülmedi. Bunun tamamen artış hızını herhalde açıklamalar paylaşacak. Bir Amsterdam'a dönelim. Zafer Bey, emtia uzmanısınız ama iyi bir piyasacısınız. Sadece emtia deyip bu işin içinden sıyrılamazsınız ülke gündeminden. Amsterdam'da da olsanız. Nasıl okuyorsunuz bu süreçleri, Türk lirasının şu andaki itibar kaybını?
Yani aslında buna söylenecek çok fazla bir şey yok. Yani iki tane değişken olduğunu söyleyebiliriz. Birincisi bir dolar endeksi. Yani bütün dünyada zaten dolar değer kazanıyor. Bu bir gerçek. Diğeri de tabii ki Merkez Bankası'nın uygulamış olduğu politikalar. Da bu da ikinci neden. Tabii ki zaten CDS'lere baktığınız zaman da risk primini görüyorsunuz. Bu risk primiyle birlikte doğal olarak da dolar endeksi değer kazandığı zaman dolar TL kurunun da yukarı doğru sıçraması kaçınılmaz gözüküyor. Merkez Bankası'nın uygulamış olduğu politikalar, faiz, enflasyon arasındaki ilişki ve buna yönelik açıklamalarla birlikte faiz indirimleri tabii ki şu ortamda bütün dünya merkez bankaları faiz artırmaya doğru yönelirken ki birçok ülke belki 7 seneden 10 seneden sonra ilk defa faiz artırımına gidiyor. Böyle bir ortamda doğal olarak da eğer faiz indirirseniz dolar TL kurunun da yukarıya doğru gitmesi kaçınılmaz. Üstüne bunu da dolar endeksini de eklediğiniz zaman ki bütün dünyada dolar değer kazanıyor, dolar endeksi yukarıya doğru gidiyor. Böyle bir ortamda da maalesef kaçınılmaz doların değer kazanması, yani dolar TL kurunun yukarıya doğru gitmesi kaçınılmaz gözüküyor. Nereye kadar gider? Burada tabii ki faiz indirimleri ne kadar devam ederse o kadar yükselecek gibi gözükmekte.
Mesela şu anda ekrana Yarkın paylaşmış oldu.
Yani en azından
Herhalde benim çok böyle gözüm çok görmüyor ama <laughs> monitör birazcık uzağımda. Türk lirası değil mi o en alttaki para? Şu anda en
evet.
fazla değer kaybeden para birimi ki şu anda işte bakıldığında %15'lik bir değer kaybı var. Şahap Kavcıoğlu göreve geldikten sonra %30'luk bir değer kaybı yaşamış oldu. Hani evet dış sebepler olabilir, sadece faiz indirimi başlı başına Türk lirasının değer kaybetmesi için bir sebep olmayabilir ama tabloya baktığımız zaman hani Fatih Terim diyor ya look at the tabela, tabelaya bakınca en alttaysak burada esas sebep bizden kaynaklanıyor herhalde Zafer Bey.
Tabii ki yani dediğim gibi bunu tek bir değişkene bağlamak zor ama değişkenlerden bir tanesi de bu maalesef. Yani şöyle bir yani şimdi siz eğer faiz kurlarını indirirseniz burada bir miktar tabii ki piyasada dolar TL kurunun değer kazanmasına yol açıyorsunuz maalesef. Özellikle böyle bir ortam içerisinde.
Enflasyonun altındaki bir faiz oranı veya enflasyona çok yakın bir faiz oranı yabancı yatırımcı için çok ilgi çekici noktaya.
Evet. Şimdi yabancı yatırımcı demişken burada hemen Emre Bey'e bir dönüş yapalım. Emre Bey, doların bu seviyesinden sonra bugün Borsa İstanbul'da nasıl bir açılış bekliyorsunuz? Birazdan Zafer Bey'le devam edeceğiz ama bu seviyeye kadar dolar çıktığı ana kadar Borsa İstanbul 2 gündür artıdaydı. Yani çok da böyle bakıldığı zaman tepki vermedi dolar kuruna. Muhtemelen ihracata dayalı ve nakdi olan şirketler için avantajlı bir dönem ama bakıldığı zaman borsanın geneline kur etkisi sirayet eder mi diye bir soru işareti var. Bugün nasıl açılırız? Dünkü ABD enflasyon datası ve yaşanan görev değişikliği sonrası deyip hemen sözü size bırakmış olalım.
Bugünkü açılışımız aslında biz genelde açılış öncesinde Murat Bey, piyasalardaki şu an açık olan, halihazırda açık olan gerek Asya tarafında gerek ABD tarafındaki vadeli işlemlere bakıyoruz. Bu tarafa baktığımız zaman şu an genel olarak özellikle Asya tarafında pozitif fiyatlamalar söz konusu. Bu bağlamda dünkü satışlar sonrası tepki alımlarıyla ve yani yurt dışındaki pozitif seyre ek olarak tepki alımlarıyla başlama ihtimalimiz yüksek. Dediğiniz gibi hafta başından beri aslında pozitif ayrışıyoruz. TL'deki değer kaybı borsayı çok fazla negatif etkilemiyor ama şu var aslında bir nevi kurdaki yükseliş hem rekabetçi kur söylemine ek olarak da özellikle BIST 30 şirketlerine, yani borsadaki hacmi ve borsadaki büyüklüğü en fazla olan ilk 30 şirkete baktığımız zaman bu şirketlerin neredeyse hepsinin döviz pozisyonunun artıda olduğunu görmekteyiz. Yani aslında kur tarafında olan yukarı hareketler bu şirketleri olumlu etkiliyor. Bu işin bir tarafı, buna ek olarak da yani bu yükseliş olmadan önce de endeksimiz oldukça ucuzdu. Yani gerek kur tarafında gerek borsa tarafındaki yaşadığımız son 2 gündeki 3 gündeki yükseliş olmadan önce de Borsa İstanbul oldukça ucuzdu. Buradaki ucuzluğun vermiş olduğu bir teknik hareket olduğunu düşünüyorduk aslında hafta başından beri ve takip ettiğimiz seviyede 50 günlük üst hareketli ortalamamızdı. Zaten o seviyeye çok yakın bir kapanış yaptık. Dünkü ikinci bölümde gelen satışlar sonrasında. Bugün pozitif açılırsak tekrardan zaten bu seviyenin üzerinde kalıcılık sağlayıp sağlayamadığımıza bakacağız. Sonrasında da 1425'te bir ara direncimiz var. Bu seviyenin üzerinde kalıcılık sağlamamız önemli. Ondan sonra pozitif fiyatlama devam edebilir. Tabii dünkü fiyatlamanın niye negatife döndüğüne baktığımızda da bir nevi kar satışı olduğunu söyleyebiliriz. Zaten şu an kurum ismini hatırlamıyorum ama pazartesi günü bir kurumun TL sat, Güney Afrika randa al şeklinde vermiş olduğu da bir tavsiye söz konusuydu. Bu bağlamda baktığımız zaman hani borsa yükseldi, zaten ucuz kağıtlar alındı. Sonrasında da tam detaylarına bakmadım ama yabancı satışı da bunun içerisinde olabilir. Yapılan satışlarla birlikte hem bir kar realizasyonu hem de Buradan o mevcut tavsiye uygun şekilde TL satıp Güney Afrika Rand'ı ya da başka bir para birimi, dolar da olabilir bu. Oraya bir geçiş olmuş olabilir. Ama bu bağlamda yani total'deki gelişmelere bakacak olursak endeks için açılış beklentimiz pozitif. Gün içerisindeki harekette de 50 günlük üstel hareketli ortalamamız oldukça önemli. O da 1414 seviyesinden geçiyor. Hatırlatmak gerekirse. Geri çekilmelerde de 1400 takip edeceğiz. Üst tarafta dün test edilen 1430 bugün için de hedef konumunda bulunuyor.
Aslında hem <clears throat> Zafer Bey size hem de Emre Bey size söylüyorum. Yani dolar örneğin 7.50 iken Borsa İstanbul 1350-1450 puan aralığındaydı. Dolar 8 iken yine aynı aralıktaydı. Dolar 8.50'ye geldi, Borsa İstanbul yine aynı aralıkta. Dolar 9 oldu, Borsa İstanbul bakıldığı zaman yine 1350-1450 aralığında. Bakıldığı zaman hani kur Borsa İstanbul'u etkilememişe benziyor ama Borsa İstanbul 7.50'den 9'a kadar %20 değer kaybetti Türk lirası bazında. Burada çok ciddi bir Türk lirasının tabii ki değer kaybından dolayı ucuzlayan bir borsa var. Yerinde sayması da aslında an ve an hisselerin ve şirketlerin değer kaybı yaşadığını gösteriyor. Zafer Bey, herhalde ucuzluk bir alım sebebi olmadığının çok aşikar olduğu bir dönemden geçiyoruz. Amerikan borsaları da tam tersi pahalı deniliyor. Siz de aslında sözü size bırakmak istiyorum. Doğalgaz ve altın fiyatları ve emtia fiyatlarında, petrol fiyatlarında artış bekleniyor, gıda fiyatlarında da. Sizce bu artış devam edecek mi ama bundan sonra yoksa enflasyonda tüm dünyada kademeli bir gevşeme mi göreceğiz? Birazcık böyle sizden müjdeli bir haber alabilirsek seviniriz, yoksa aksi takdirde bu işin sonu hiperenflasyon gibi duruyor. Ne dersiniz?
Evet, yani son dönemdeki yükselişlere baktığımız zaman, dinamiklere baktığımız zaman çok da geri çekilecek gibi değil. Ama tabii her emtianın kendi içerisinde spesifik bir dengesi var. Buradan baktığımız zaman bir enerji fiyatları maalesef kısa vadeli tedarik zinciri sıkıntısı enerji fiyatlarının yukarıda olmasına yol açıyor. Bu da kısa vadede çok geri çekilecek gibi değil. Burada bir geri çekilme olmadan da genel olarak açıkçası ben enflasyon verilerinde çok da düşüş olmasını beklemiyorum. Çünkü birçok alanı etkileyen ürünlerden bir tanesi, birçok ürünün üretiminde kullanılan maliyetler. Bu anlamda da çok fazla ben açıkçası kısa vadede bir geri çekilme beklemiyorum. Ama genel olarak baktığımız zaman tarım emtiaları grubunda da burada da spesifik olarak belki yükselişler olabilir, geri çekilmeler olabilir ama teker teker emtia bazında konuşmaktansa genel olarak konuşalım. Evet, yani bir dönemden geçiyoruz burada. Dolar endeksindeki değerlenmeye rağmen emtia fiyatlarında artışlar yaşanıyor. Bunun altını çizmek lazım ki bu kısa vadeli tedarik zinciri sıkıntısının ne kadar etkili olduğunu gösteriyor. Ama tam üretim başladığı zaman, yani küresel ekonomiler tam olarak açılmaya başladığı zaman Emtia bazında bazı geri çekilmeler olacaktır, dengeye gelmeler olacaktır. Orada enflasyon bir miktar dinlenecektir diye düşünüyorum ben. Ama şu anda yıl sonuna kadarki olan dönem içerisinde sanki çok da bir geri çekilme olacakmış gibi durmuyor.
Hı hı.
Bu anlamda hiperenflasyona gider mi? Onu da çok açıkçası olası olduğunu düşünmüyorum ama enflasyonun geçici <laughs> olduğu konusuna da katılmıyorum.
Evet.
Enflasyon bu seviyelerde kalmaya devam edecek gibi. Sizin de dediğiniz gibi zaten dolar bazında özellikle Türkiye'de Borsa İstanbul çok neredeyse dip seviyelerde dolar bazında baktığınız zaman. Yani yükselişe rağmen aslında Borsa İstanbul düşmüyormuş gibi gözüküyor ama dolar bazında baktığınız zaman evet düşüyor. Enflasyon karşısında evet düşüyor. Bu da evet kısa vadede yatırımcılar için bir fırsat mı? Evet, bir fırsat oluşturabiliyor ama baktığınız zaman ilgi var mı?
Hı hı.
İlginin olabilmesi için de zaten biraz önce konuştuğumuz parametrelerde bir değişim olması lazım.
Evet.
O da kısa vadede çok olası gözükmüyor. Yani belki kısa anlık tepkiler olabilir ama kalıcı yükseliş olabilmesi için de kalıcı politikalarda değişiklik olması lazım.
Hı hı.
Kalıcı politikalarda değişiklik olmadan da o tarafta da bir yükseliş, ben açıkçası kalıcı bir yükseliş beklemiyorum. Tekrar emtia konusuna değinecek olursak bunların içerisinde herhalde tabii, evet, bunların içerisinde şu anda en öne çıkanlar kıymetli metaller oldu.
Evet. Çok kısa Zafer Bey lütfen.
Çünkü enflasyon verisi özellikle ons altın tarafında bir miktar alımları beraberinde getirdi diyebiliriz.
Zafer Bey çok teşekkür ederiz elimize kıymetli katkılarınız için. Zafer Bey ile birlikte konuştuk. Ergezen emtia piyasası uzmanı Amsterdam'dan katıldı. Emre Bey hemen sizden de bugüne dair dolar ve borsa ile ilgili bir cümlelik bir analiz alabilirsek, bir dakikamız kaldı. Bir kez daha beklentilerinizi izleyicilerimize paylaşırsanız çok seviniriz.
Tabii ki. Toparlayacak olursam bu şu an için borsa tarafındaki beklentimiz Asya ve ABD tarafındaki vadeli işlemlere bakarak pozitif olduğunu söyleyebilirim. Açılışta pozitif bir seyir izleme ihtimalimiz yüksek. Bu pozitif seyirde tabii 1414 zaten dün kapanışımızı yaptığımız seviyenin hemen altı oldukça önemli. Bu seviye üzerinde kaldıkça alımlar devam edebilir. Üst tarafta direncimiz 1430. Geri çekilmelerde ana destek zaten 1400. Kur tarafında ise dünkü hareket sonrası tarihi zirveyi geliştirip geliştiremediğine bakacağız ama daha da önemlisi bizim beklediğimiz 9.16 seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlayıp sağlamayacağı. Eğer kalıcılık sağlayabilirsek, gün boyunca bu seviye üzerinde kaldığını görürsek kurun biraz daha yukarı yönlü hareketin açık olduğunu ve 9.20-9.25 seviyelerinin hedeflendiğini söyleyebilirim.
Evet, kurda kritik seviyelerdeyiz. Her yükseliş yeni bir psikolojik eşiğin geçilmesi anlamına geliyor. Borsa İstanbul'da da günümüzün dolar kurundan etkilenme olasılığı var. Küresel piyasalar şu anda artıda. En azından bu bizi birazcık sanki dengede tutacak Emre Bey söylediğiniz gibi. Çok teşekkür ederiz. Tera Yatırım Araştırma Uzmanı Emre Tavacı bu ekranlardaydı efendim. Şimdi kısa bir araya gidelim. Aradan sonra piyasa yönünde çok değerli iki isimle yine programımıza devam ediyor olacağız.